O zaman başlayabilir miyim? <laughs> Almancası yok.
Guten Tag. Öyle mi yapalım diyorsun?
Bilmem.
Ha, Buenos dias o zaman.
Bugünkü konumuz
Lokalizasyon.
Today's topic is
Localization.
El tema de hoy es
Lokalizasyon.
Das heutige Thema ist
Lokalisierung.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Selamlar herkese.
Bugünkü konumuz içerik pazarlamasında lokalizasyon.
Evet, yani farklı coğrafyalara, farklı ülkelere, farklı konumlara göre içeriklerin üretimi ve stratejisi.
Öncelikle direkt lokalizasyon nedir bunu tanımlayarak başlayabiliriz aslında. Lokalizasyon belli bir lokal kelimesinden geliyor diyebiliriz. Direkt kelimenin köküne değindik. Ama belli bir bölgeye ait olan demek aslında lokal olan. Ve dil üzerinde düşündüğümüzde ya da içerik üzerinde düşündüğümüzde herhangi bir anlatımın, metnin aslında o bölgeye ait oluşunu kastediyoruz. Lokalizasyon demek bir içerik sıfırdan üretiliyorsa ya da bir içerik çeviri de yapılıyor olabilir. Ama burada sonuç olan metnin, elimizdeki metnin o bölgedeki insanlara, okuyucuya, kullanıcıya hitap etmesi, birebir oraya özel düzenlenmiş ve hazırlanmış olması anlamına geliyor diyebiliriz.
Harika. <laughs> Gerçekten tam olarak o anlama geliyor. Lokalizasyonu çok güzel anlattı Dilşah gerçekten. Peki bunu biz içerik stratejilerinde, dijital içeriklerde nasıl kullanıyoruz? Neresinde yer alıyor? Biraz da ben ondan bahsetmek istiyorum aslında. Stratejiler zaten içeriklerin hani ilk başında bizim böyle anahtar kelimeler olsun, pazar araştırmaları olsun, hedef kitlenin tanınması olsun, markanın bir kimliğinin, bir ses tonunun belirlenmesi olsun çok önemli bir yere sahip. Bu stratejinin farklı coğrafyalarda, farklı diller üzerinden ilerlemesi de aslında lokalizasyonun en önemli noktalarından biri. Biz bir ülke, bir konum, bir lokasyon için ülkeler içinde de farklılık gösterebiliyor. Çünkü hedef kitle bizim burada asıl konumuz. İçerik stratejileri oluştururken o ülkenin gerçekten konuşulan diline, o ülkenin böyle biraz daha bizim markamızın ses tonuna eğer uygunsa sokakta konuşulan diline veya işte ürünümüzün işte eş anlamlı kelimelerine, semantik kelimelerine vesairelerine dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden hani burada stratejinin ilk noktalarından biri olan anahtar kelimeye değinmek istiyorum. Anahtar kelime seçimi yaparken kesinlikle native olarak kullanılan ve o aramalarda kullanıcıların arama sorgularının ne olduğunu düşünerek ilerlememiz gerekiyor. Yani kullanıcının mesela hani evrensel bir şekilde bir ürünü veya bir hizmeti aramasındansa o coğrafyada tam olarak neyi aradığını saptamamız lazım. Bunun için tool'lar bize çok güzel insight'lar, çok güzel içgörüler veriyor gerçekten. Tool'lar üzerinden o coğrafyanın işte girdilerini bulabiliyoruz veya işte kendimiz belki biraz daha böyle pazar araştırması yaparak rakiplerin içeriklerini ve sayfalarını analiz ederek bir noktada fikir sahibi olabiliyoruz. Anahtar kelime çalışması bu yüzden lokalizasyon bağlamında ilk dikkat etmemiz gereken noktalardan biri.
Bartu'nun dediklerine ek olarak aslında şundan bahsedebiliriz. Anahtar kelime stratejisinden bahsetti Bartu ve bunların her bir bölgeye göre daha içerik yazılmadan evvel bütün strateji konumlandırılırken de lokale ne kadar dikkat etmemiz gerektiğinden bahsettik. Bu da şu demek aslında, biz herhangi bir hazır içeriği elimizde başka ülkelere ya da başka dillere uyarlayabilir miyiz? Bu soru çok sık soruluyor. Markalar tarafından da bu soru bize en çok yöneltilen sorulardan biri oluyor. Aslında bizim burada hem SEO açısından hem de kullanıcı deneyimi açısından önerdiğimiz şey kesinlikle ve kesinlikle direkt çevirilerden biraz uzak durmamız. Yani aslında özgün içerik oluşturmak ne kadar önemliyse özgün stratejisi olan içerik oluşturmak da bir o kadar önemli. Bu yüzden direkt çevirilerden, hatta çeviriler yaparken ya da belki bir içeriği başka bir coğrafyaya konumlandırırken ya da oraya göre uyarlamak istediğimizde sadece anahtar kelimelerine değil, belki orada kullanılacak olan metriklere kadar bütün bu lokalizasyonu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Öncelikle o ülkeyle alakalı belli başlı bir araştırma yapmamız gerekiyor ki bu ülkedeki kullanılan belki ölçü birimlerinden bile bahsediyor olabiliriz bu içerikte ve bunlar dahi o ülkede nasıl geçiyor, insanlar arasında nasıl kullanılıyor bunu bilmeliyiz. Sadece ülkeler genelinde bile değil, bazen ülkeler içerisinde farklı bölgelerde, farklı yerlerde değişik kurallar, sistemler olabiliyor. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nden örnek verecek olalım. Farklı farklı eyaletlerde farklı hukuki kurallar, farklı sistemler olabilir. Bizler markalarımız eğer burada belli bir alanda, belli bir eyalette hizmet veren ya da orada bir sistemi taşıyan, orada kendi markasını konumlandıran ve tanıtan bir markamız varsa eğer, buna göre bir bilinirlik sergilemek zorundayız. Buna göre araştırmalarımızı yapmak durumundayız. O yüzden en önemlisi şu, aslında burada bu soruyu yönelten de her zaman markasını farklı pazarlara taşımak isteyen şirketler için, markalar, isimler için en çok konuşulan konulardan biri oluyor. Burada direktman normal otomatize edilmiş, belki bir robot tarafından çevrilmiş sitelerdense sıfırdan bir içerik kurgusu oluşturmak ve buna en temel basamaktan başlayarak sağlam adımlarla ilerlemek oldukça önemli.
Dilşah'ın bahsettiği şey çok önemliydi gerçekten. Hani o ülkenin, o coğrafyanın metrikleri göz önünde bulundurmamız gereken kriterler arasında yer alıyor. Hani mil mi kullanıyor, kilometre mi?
Ağırlıkta kilogram, pound vesaire.
Ounce, pound bir şeyler. Evet, yani o işte metrik sistemle diğer <laughs> sistem arasında gerçekten çok ciddi farklılıklar oluyor. O yüzden bunları göz önünde bulundurmamız lazım.
Saatlerde, sıcaklıklarda vesaire de farklılıklar olabiliyor.
Fahrenheit, Celsius falan filan. Bunları hep düşünmemiz gerekiyor gerçekten içerik üretirken. Ki zaten biz kullanıcı odaklı içeriği üretebilirim. Onlar anlasın bizim ne demek istediğimizi. Aynı zamanda coğrafyaların mesela zararlı veya ofansif bulabileceği kelimelerden de kaçınmamız gerekiyor. Hani profesyonel bir marka diline sahipsek örneğin orada hani yanlış şeyleri çağrıştıracak kelimelerden kaçınmamız gerekiyor tabii ki. Bunun için de ciddi bir pazar araştırması lazım. Pazar araştırması yapıldıktan sonra da aslında üretim kısmına geçebiliriz. Üretim kısmında tabii ki en çok önerdiğimiz şey, her zaman da önceliklendirmeye çalıştığımız şey native yazarların bu içerikleri yazması. Yani örneğin İngilizce dilinden bir içerik yazılıyorsa oranın native ile ya İngiltere'de mi işte Amerika'da mı veya işte İngilizce konuşan işte Avustralya, Yeni vesaire. Hani nerede yaşıyorsa o kişi oranın aslında içeriğini yazmaya biraz daha önceliklendirmemiz gerekiyor.
Burada native yazarlar sıfırdan üretimde çok önemli bir rol oynuyorlar bence. Ama belki hani çeviride lokalizasyondan bahsediyorsak da yazardansa biraz daha her iki dile de oldukça hakim olan profesyonel insanlarla çalışmayı önerebiliriz. Çünkü çeviri dediğimizde ise bambaşka bir uzmanlık giriyor aslında işin içine. Çünkü burada sadece çevirdiğimiz ya da hedeflediğimiz dilde değil, bir de öbür dilde ne demek istediğini farklı ikinci bir dile aktarma durumu söz konusu. Burada mesela deyimler olabilir, halk arasında kullanılan şeyler olabilir. Özellikle bir blog içeriğinden vesaire bahsediyorsak, biraz daha kullanıcıyla samimiyeti olan içerik dili tarzında bir strateji varsa eğer, burada sonuçta yakınlık kurmak istediğimiz halkın kullandığı aslında jargonu da bir yerde bilmeliyiz. Sadece dil olarak dil bilgisi uyumluluğu ve mükemmelliği değil, biraz da o alanda da kullanılan dile inip lokalize etmeliyiz içeriklerimizi.
Aynen öyle. Yani bir de özellikle yaratıcı yazarlık konusunda, yani yaratıcı içerikler yazıyorsak, örneğin bir
Örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şeyi?
title description içeriği yazıyorsak çok küçük bir alanımız var. Orada çarpıcı olmak zorundayız. Bir CTA metnimiz varsa çok kısa, çok böyle attention span'i düşük bir alanımız var. Orada bizim gerçekten direkt ne demek istediğimizi anlatmamız gerekiyor. O yüzden oranın gerçekten dilini iyice anlamak, iyice özümsemek gerekiyor bu içerikleri yazmadan önce.
Uzunluk olarak da düşündüğümüzde direkt zaten alıp bir şeyi başka yere koyamayabiliyoruz. Bir dilde anlatmak istediğimiz mesela Türkçe sondan eklemeli bir dil diyelim ki ve bazen sadece bir kelimeyle ifade edebildiğimizde İngilizce'de cümlelerle ifade edebiliyoruz.
Öyle zaten.
Belki bir iki cümle çıkabiliyor tek bir kelimenin karşılığı olarak. O yüzden bütün dillerde aslında bu tarz uzunluk şeylerini de göz önünde bulundurmalıyız. Çünkü bizim aslında işimizde özellikle bazen sınırlar da başlıklarda olsun, alt başlıklarda olsun önemli karakter sıralamaları da önemli bir yer tutuyor.
Aynen, karakter sınırı. Yani mesela Almanca'da her şey Lokalisierung kadar <laughs> kısa değil.
<laughs> Değil maalesef.
<laughs> Yani gerçekten bir description alanını kapatacak kadar kelimeler olabiliyor bazen. Bunlardan da biraz da uzmanlık gerektiren insanlardan faydalanmamız lazım.
Yayınlama kısmına geçtiğimizde ise bütün bu içeriklerimizi hazırladık. Peki lokalizasyon konusunda yayınlamada yapabileceğimiz şeyler var mıdır? Nelere dikkat etmeliyiz dersek de şimdi headquarter'ın bir ülkede olduğunu düşünelim. Yani aslında tek bir yerden diğer bütün dilleri ve markanızın diğer bütün dillerdeki, coğrafyalardaki bilinirliğini kontrol ettiğinizi düşünelim. Yeni içerikler yayınlıyorsunuz, yeni postlar giriyorsunuz. Artık o noktada yapmanız gereken şey o ülkenin saatine, o ülkedeki kişilerin, hedef kitlenin aktif olduğu saatlere göre stratejiyi belirleyip o saatler aralığında daha aktif gözüküp yayınlamalarınızı buna göre yapmak olacaktır.
Böylelikle lokalizasyon üzerine konuşmuş olduk. Herhangi bir sorunuz veya önerileriniz, yorumlarınız vesaireniz olursa her zaman ulaştırmanızı bekleriz. Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. <laughs>
<laughs>
Merhabalar mı? <laughs> Baştan mı alacağım sandım?
Hayır, hayır, tam istediğim suratı gördüm.
Tamam. <laughs>